Aynen, bu adam çok iyi ya. Bu adam çok iyi ya.
Denizden bir kaçakçılık. Hem kaçakçılığı yapan hem de kaçırılan şey çok önemli. Bakın ne o.
O bir deniz kaplumbağası. Üzerine bağlanansa tamı tamına sekiz yüz kilo paketlenmiş kokain.
Ben Mahsun Splinter. Biz kurye şirketiyiz.
<laughs>
Girişimci olarak dünyada ilki yapıp hayvanlarla kurye hizmeti veriyoruz. Doğadaki işlevsizliği ve sigorta istememeleri sebebiyle kaplumbağalar tercih ediyor. Kardeş biz ne bileyim, şirket politikası gereği paketlerin içini açmıyoruz biz. Kokoin koymuşlar içine. Ben ne bileyim içerisine ot mu koyuyorlar, kokoin mu koyuyorlar? X-ray'de de çıkmıyor ki. Kokoin ne? Ben dört yıl kokoin içtim. Kim yüzünden? Eş, dost, arkadaş yüzünden. Bulaştırmayayım ben onları bu boka. Sicil belgemiz, her şey tamam. Yasal. AliExpress ürünlerini de biz getiriyoruz. Niye iki ayda geliyor sanıyorsunuz? Forbes'ta en başarılı girişimci seçildi. Ülkemde torbacı muamelesi görüyorum. Suçsuzluğumuzu ispat etmemize rağmen Donatello'yu hala bırakmıyorlar. Neymiş? Formalite öyleymiş. Kaplumbağa, kaplumbağaya yemek diye barbunya plaki vermişler. Yer mi lan hayvan? Yeşillik ver, marul ver. Plaki neyler? on gündür diğerleri de çıldırdı. Kardeşimiz nerede diye. O hal var diye gözaltı süresini de uzatmışlar. Avukat da göremiyor, biz de göremiyoruz. Mahkeme bekleyeceğiz.
Adam çok iyi ya. Hani var ya, adam gerçekten çok iyi. Dur bunu videolara girip izleyelim ya. yüz otuz dört bin abone nasıl yüz otuz dört bin abone olur ya? Nasıl yüz otuz dört bin abone olur abi ya?
Aynen, çok daha fazlası.
yirmi binden fazla tarihi eser. İzliyoruz.
Ben Masum Alüminyum. Kardeş biz hurdacıyız. Bizim için tarih aralığı değil, kilo ağırlığı önemli. Bilmeyen <laughs> aşırı biz öldürdük sana. Ya yok. Kardeş yok öyle bir şey. Biz bunları kiloyla satın aldık. O kılıç milyon dolarlık olsa ne işi var bende? Aşil denen puşt yaşasaydı bu kılıç sizin kadar s*** olmazdı bu adamın. Sanki artı dokuz tonla kılıç. Yanlış anlamayın, siz kraldan çok kralcılık yapıyorsunuz. Aşil denilen adam toplu dükkandan ölmüş bir adam ya. Neyini büyütüyorsunuz? Altın taç varmış bilmem kiminmiş bu? Diyadem miymiş? Ne böyle ilaç adı gibi. Ben o altını çıkartıp taç yapıp benim altına vermek için üç yüz elli tane makinenin anakartını. Oğlum tarihi değil lan o. Ben kendim bizzat erittim lan onları. Kaldı ki bütün altınlar tarihi eser. Hepsi bir milyon yıllık. Bütün altın yaptık diye bir şey mi var? Yok, hepsi tarihi eser. Eski püskü şeyler için bir sürü ceza ödedim. Evimdeki bibloya şamdanlığa kadar götürdüler. Indiana Jones'tan davacıyım. Helen'den davacıyım. Bu videoda davacı bulamadığım için kendimden davacıyım.
Lan oğlum bu adamın şeyi var ya, şu köpek boyama yaptı falan.
Hayır davacı olacağım, muhatap yok. Hepsi ölmüş. Aşil'den davacıyım.
<laughs> O çok iyi.
Diyeceğim ama adam ölmüş.
O çok güzel ya.
Çok iyi.
Poleston'dan aldım diyor bir de amına
Aynen aynen,
Herif
koyayım.
çok iyi. Onu açalım.
gerçekten çok iyi. Herif gerçekten. Evinin bodrumunda tank çıkan adam.
O da çok güzel ya.
Ya şu köpek olanı açma.
Almanya'nın Schleswig-Holstein eyaleti
Köpek olan efsane.
Tank da güzel, tank da güzel. Anıl abi gecenin
Abi dur bir de izleyeyim de bir.
yakınlarındaki Heikendorf kasabasında akıl almaz bir şey yaşandı. Binanın bodrum katında İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma devasa bir tank bulundu.
Ben Masum Palet. Beyin göçü yapalım dedik, Almanya'ya geldik. Adını bile bilmediğim bu şehre taşındım. Hoştingen Sikiz Şikştaynen namı. Söyleyemeyeyim ki amına koyayım. Ucuz olsun diye yetmiş yıllık bina tuttuk. Altından bu çıktı. Böyle beyin göçü mü olur? Beyin benden göçmüş. Tankıyı beye koydum satayım diye tek taleplisi Türk çıktı. Adam arıyor vuruğu var mı diye. Ölümcül deme hiç yok. Bel altı kurşunlu. Mecbur satmak zorundayım çünkü ikinci Dünya Savaşı'ndan beri sigortası ödenmemiş. Aracın plakası yok. Çekme belgeli muayene sokup plaka takabilirler. Kardeş tüp takılabilecek durumda olsa borç harç öder.
Takarım gezerim. elli bin motor bunlar çok yakar. Kardeş bura Türkiye gibi değil. Hani çoluğu çocuğu halim bir pikniğe gidin desem her tarafta çevirme var. Tankla gezdirmiyorlar burada. Oğlan da dalga geçiyor. Baba diyor evin içinde panzer şifresi mi yazdı? Hanıma kalk Bodrum'da tank buldum diyor. İş binası pot ya diyor. Dil bilmiyorum ki amına koyayım. Devlet tanka el koydu. Avukatım da Errani bile kurtarmak daha kolay dedi. Kendi avukatından davacıyım.
Abi adam iyi ya. Ama bak işte bunun gibi bir kanalın yüz otuz dört bin abone olması çok kötü yani. Nerede köpek olayı?
Maalesef.
Daha yeni moruk ya. Bu daha çıkalı iki ay falan oldu bu <laughs> patlar yani.
Ha daha iki, aynen doğru, daha iki aydır var aynen.
Üç ay.
Hmm.
Nerede bu şey köpek olayı? Roman düğününde sandalye, T C kimlik numarası, yılbaşı sahte içki baskını,
Yaz oğlum direkt.
Her gün dükkan.
Adana'da et eşek eti skandalı, hırsızlar koca fabrikayı çaldılar. Rot balansçı verdi.
Şey yaz ya, veteriner yaz.
Ha köpeğin dip boyası. Aynen aynen izlemişim.
Köpük adını verdiği köpek koyu kahverengiydi.
Böyle. <laughs>
Gün geçtikçe beyazlamaya başladı. Aile hayvanın hastalandığını düşündü. Bakın ne olmuş aslında.
Cins bir köpek olarak aldık. Koyu kahverengi olması gereken köpek gün geçtikçe beyaza dönmeye başladı. Köpeğin boyalı olduğunu anladık.
Benzer dört mağdur daha var. Pet shop sahibine gelince
Ben Renkli Pet Shop köpek koordinatörüyüm.
Çok iyi abi adam.
Kesinlikle hepsi iftira, hepsi yalan. Siksen o boya bir ayda çıkmaz. Benim mırmırı da boyadım. Yani herhangi bir akma, çizik hiçbir şey yok yani. altı aydır kullanıyorum sorunsuz şekilde. Bu hayvan üç aydır vitrinde duruyordu beyaz rengiyle. Kimse yüzüne tükürmedi. Kahverengiye boyunca direkt satıldı. Irkçılık yapmayın. Ben malımın arkasındayım. Getirsinler her ay dip boyasını yapayım. Ya da kırpığı koyu kestane üç numaraya boyasınlar. Geri iade etsinler bana kardeşim. Palestonla boyamıştım. Yani normalde geçmezdi. Hipoya mı yatırdılar köpeği anlamadım ki ama. Paleston'dan davacıyım.
son sözü mahkeme söyleyecek.
Abi adam çok iyi ya. Hadi P U B G girelim hadi.